Şimdi ürünler sekmesinden ürün yorumları. Arkadaşlar, buraya tıkladığımızda sitemizde yap- ürünlerimize yapılan yorumları görebiliyoruz. Yorumları buradan silebiliyoruz. Buralar, buradan müdahale edebiliyoruz. Ancak yorumlarınızı Google e, algoritması gereği veya Google örümcekleri mi diyeyim hani onlardan dolayı silmenizi pek önermiyoruz. Sahte yorum yapmanızı da önermiyoruz. Mümkün olduğunca ürün yorumlarında objektif olmaya çalışacağız. Ürün önerilerine tıklıyoruz. Buradan öneri ekleyebiliyoruz arkadaşlar. Öneri başlıklarına tıkladığımızda ürün açıklaması yetersiz, ürün açıklamalarında yanlış bilgiler var vesaire şeklinde önerilerde bulunabiliyorlar bizlere veya ekstra olarak işte ürünün kalitesi yetersiz şeklinde bir tane daha biz ekleyelim. Var mıydı ya? Açıklaması yetersizmiş. Tamam. Ürünün kalitesi yetersiz şeyini eklediğimizde müşterilerimiz ürün önerilerinde bulunabiliyorlar. Lisans kodları dediğimizde de yeni tanıma tıklıyoruz. Lisans tanımı, örnek veriyorum. Tam ithalat lisansı diyelim. İleri diyoruz. Kullanılan lisans kodunu soruyor. Devam et diyoruz. Ürünlere geçiyoruz. Buradan tüm kategorileri seçelim. Tümünü seçelim. Ekle diyelim. Mesela silecek desek çıktı. Heh. Tamam. Kaydet diyoruz. İşlem başarıyla tamamlandı. Biz bu ürüne lisans tanımlamış oluyoruz arkadaşlar. Yeni kod ekle, ekleyebiliyoruz. Her satıra bir lisans kodu yazabiliyoruz. Örnek veriyorum, lisans iki bin yirmi üç, lisans iki bin yirmi dört. Dijital ürün satıyorsanız vesaire onları da burada bulundurabiliyorsunuz arkadaşlar.